Bekleme Odası'na hoş geldiniz. Ben Ece.
Ben Elif.
Bugün konumuz müdahaleci aileler ve bunun çocuklara olan etkileri. Ailelere yönelik ayrı bir oynatma listesi oluşturmaya karar verdik. Burada biraz toksik, yani zehirli aile ilişkilerini inceleyeceğiz. Herkesin en çok muzdarip olduğu konulardan bir tanesi. Ne demek müdahale etmek? Buradan başlamak ister misin Elif?
Evet. Şöyle, şimdi herkesin algıları, işte hayattan beklentileri birbirinden çok farklı oluyor. Ama şöyle bir baktığım zaman toplumumuza ve aile yapılarına herkesin beklediği belli bir profil çocuk var.
Evet.
Hani işte derslerinde başarılı, arkadaşlarıyla sorun yaşamayan, kızmayan, bağırmayan, öfkelenmeyen, ağlamayan, özellikle ağlamayan, bu en çok dikkatimi çeken şey.
Evet.
Ağladığı zaman çok duygusalsın, zayıfsın gibi yaftalamalar, eleştiriler oluyor.
Evet.
Benim aklıma böyle şeyler geliyor. Hani kişinin varlığına müdahale ediyor ve bunu yapan kişi aslında ebeveyni ve bu bence insanın en çaresiz olduğu an. Çünkü birçok şeyi ona öğretmesi gereken kişi aile.
Hı hı.
Ama en önemli şeyi aslında onun elinden alıyor. Yani kendi olmasını elinden alıyor. Bana bunu hissettiriyor.
Evet, yine videoya başlamadan önce aslında hazırlık yapmamıştık. Bir konu seçmiştik. O yüzden müdahale dendiğinde benim ilk aklıma gelen şey beklentiler olmamıştı.
Hı hı.
Daha çok aslında bu da beklenti başlığı altında ama daha çok kararlarına karışmak, birini birey olarak kabul etmemek
Hı hı. Hı hı.
ve bu karşı tarafa çok şu mesajı veriyor aslında. Benim istediğim gibi yap, yapmazsan bunun bir cezası var. Hani mesela bu çok küçük şeylerde bile belli olur. Çocuklar boyama yapar, annesi dahil olur. Hayır şöyle yapacaksın, hayır böyle boyayacaksın, hayır doğrusu bu der. Hatta işte çocuk doydum der, annesi yemeğe devam ettirir. Benim müdahale dendiğinde aklıma ilk gelen şeylerden biri aslında bu yemek konusu.
Evet.
Çünkü çocukların ne yediğine, nasıl yediğine, ne kadar yediğine inanılmaz müdahale ediliyor ve bu göründüğünden daha önemli bir konu. Çünkü o insanın bedeni hakkında bu konu. Tabii ki de bir bebek bile biliyor, ne zaman doyduğunu biliyor ve memeyi bırakıyorken bir insanın zorla birine müdahaleyle bir şeyi yedirmesi, benim aklıma gelen mesela uç bir örnek, küçük gibi görünen ama çok önemli bir müdahale mesela.
Evet. Çünkü şöyle oluyor mesela ebeveyn sürekli ona şu mesajı veriyor. Senin ne zaman doyduğuna ben karar veririm. Böyle olunca da aslında hani o bebeğin durması bana şey gibi geliyor.
Evet.
Birçok insan ne zaman doyduğunu, işte ne zaman acıktığını çok bilmiyor. Aslında biz buna doğuştan olarak sahibiz.
Hı hı.
Ama ebeveynler sürekli orada işte doymadın daha fazla ye, işte o yemek bitmeden kalkamazsın, hayır bugün bunu yiyeceksin dediği zaman o kişi neye ihtiyacı olduğunu, hani hangi yemeğe ihtiyacı olduğunu, ne zaman ihtiyacı olduğunu ve ne zaman doyduğunu aslında öğrenemiyor.
Evet.
Yani zaten sahip olduğu bir şeyi pekiştirerek öğrenemiyor yani.
Evet. Ve özgüvenini de kırıyor. Diyor ki benim bedenim hakkında bir şey o karar veriyor. Demek ki ben bilmiyorum bedenimi gibi bakıyor.
Evet.
Bu mesela biraz daha bebeklikte olan bir müdahale. Biraz daha büyük çocuklar daha özerk olunca bu sefer çocuğum onu yapma, oraya dokunma, şimdi koruma amacıyla yapılan şeyler bunlar. Ama önce güvenli ortamı sağlayıp sonra hani tamam bu çerçevede istediğini yap demek ayrı bir şey. Çünkü müdahale etmeyeceğim diye başıboş, ihmal edilmiş de bırakamazsınız bir çocuğu tabii ki.
Hı hı.
Hani ben seni koruyorum, sen burada istediğini yap demek ayrı ama tehlikelerin ortasına koyup onu yapma, bunu yapma demek ayrı bir şey. Sonuçta bir çocuk bilmiyor prize parmağını sokmaması gerektiğini, camı yere atmaması gerektiğini bilmiyor. O yüzden daha bunları öğrenmemişken bunun için suçlanması, müdahale edilmesi, her şeyi yapma, dur denmesi de büyük bir müdahale olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Daha büyüdüğünde mesela biraz ergenlikteki, evet.
Arkadaşlık. Benim aklıma ilk bu geliyor. Hatta ne geliyor biliyor musun? Bunu geçen bir yerde gördüm. O da şuydu. İşte benim hani annem hep bir arkadaşımın işte iyi biri değilse onu bir hisseder. Hani bu sana zarar verecek.
Evet.
Sonra şunu düşünüyorum. Ya annemin sezgileri çok iyi ya da ben annemin bu söylediğine aslında o benim annem olduğu için inanıyorum ve onu doğrulatacak kişileri seçiyorum. Ya da aramı belki ben bozuyorum.
Hmm.
Benim aklıma bu geldi. Çünkü böyle bir başlık vardı. Gerçekten annem mi çok iyi biliyor yoksa ben annemin dediği şeyleri kendime mi yaşatıyorum gibi bir başlık vardı ve benim aklıma bu geldi. Hani o kişinin kötü olduğunu ben biliyordum.
Bak çok ilginç.
Bak ben sana demiştim. Evet, hani anneler birçok şeyi biliyor, görüyor da çünkü yetişkin sonuçta daha fazla deneyimi var.
Evet, evet.
Ama bazen özellikle o ergenlik zamanında o arkadaşların en önemli olduğu zamanda ben de böyle biriydim bu arada.
Hmm.
Hani öyle denmesi şey gibi geliyor. Hayır bu doğru değil. Gözünün önündeki şeyi de göremiyorsun.
Evet.
Çünkü hayır anneme bunu kanıtlamam lazım. Çünkü o bana bunu yasaklıyor ve bunun yanlış olduğunu söylüyor. Ya bu çok doğru olacak ya da bende bir sıkıntı var.
Hı hı.
Ben kesinlikle arkadaş seçemiyorum mesela.
Bir de yaşı gereği zaten arkadaşları en önemli şey o zaman bir ergen için.
Evet.
O yüzden sen gidip de onun sana zarar verdiğini söylersen hayatındaki çok önemli bir damarını koparmış oluyorsun. Beslendiği bir yeri koparmış oluyorsun ve en önemli şey, yani bunu nasıl bu dakikaya kadar söylemediğimi bilmiyorum ama orada şu çok önemli. Ben senin gerçekten iyiliğini istiyorum diyerek bir şey söylemek farklı. Hayır, ben senin için olanı senden daha iyi biliyorum diyerek konuşmak aslında asıl müdahale oluyor.
Hı hı.
Şimdi ben böyle paylaşımlar yaptığım zaman aileler biraz isyan ediyor. Çocuklara çok hak veriyor, aileler de isyan ediyor.
Hı hı.
Çocuklara hiç mi bir şey söylemeyeceğiz? İşte siz anne babalar çocukları köle olsun istiyorsunuz.
Evet.
Tabii ki de böyle bir şey istemiyoruz ama her şeyin de bir yolu yordamı var.
Hayır. Evet. Ya mesela benim aklıma şu geliyor, yani burada ne yapılabilir diye bu cümleyi kurduktan sonra biraz düşünmeye başladım.
Hı hı.
Diyelim ki o kişinin iyi bir arkadaş olmadığını düşünüyor anne. Mesela gördüğü bir şeyler var.
Evet.
Arkadaşına anlatmasını isteyebilir. Onu neden sevdiğini, ona neden bu kişinin iyi geldiğini.
Evet.
Sonra da ona tamam gayet güzel işte onu seviyorsun bak sana şunları katıyor ama şunlara şunlara birazcık daha dikkat et olur mu? Hani birazcık daha böyle gözünü açmasını belki sağlayabilir.
Evet.
Hani onunla arkadaşlık etme. Bir ergen için yasak koymak kadar yanlış bir şey yok.
Evet.
O yasak bir şekilde delinmeli ki delinmiyor olması da bir problem.
Evet.
Hani eğer buna uyuyorsa bu da bir sıkıntı olabiliyor çünkü.
Bir de arkadaşını suçlarsa karşıdaki insan savunmaya geçiyor ama suçlar gibi değil de ona bunu fark edecek yollar açıp kendi fark etmesini sağlarsa, yani biraz da sanki çocukları asıl şöyle geliştirmek gerekiyor. Ben sana gerekli aletleri, gerekli silahları veriyorum. Sen bunları nerede kullanacağını bilirsin. Yani olay olup geçip zarar gördükten sonra çocuğu suçlamanın bir anlamı yok.
Evet.
O deneyimden bir şey öğrendi. Bundan sonra ne yapacak? Burası önemli.
Evet.
Biraz da yetişkinlik dönemine geçelim istersen. Çünkü bunlar çocuklukta yine çok çok önemli ama işte yemek, arkadaş, okul gibi şeyler olurken yetişkinlikte okuyacağınız bölüm, yapacağınız iş, seçeceğiniz eş gibi tüm hayatınızı etkileyecek bir alandaki müdahale
Evet.
çok önemli. Hani temelleri orada atılıyor ama orada çok kıstırdıkları için çocukları bu sefer kimi insan kendine güvenemiyor mesela.
Hı hı.
Hep bir yönlendirme bekliyor. Çünkü biri ona hep hangi yoldan gitmesi gerektiğini söylemiş. O yüzden yetişkinlikteki müdahale insanlar 20, 25, 30 hatta 40 yaşında bile ailesine sınır koyamıyor.
40.
Bana müdahale etmeyin diyemiyor mesela. Bu ne kadar önemli bir şey.
Evet ve o zamanlarda, o geçmişteki zamanlarda o alet edevattan bahsettin ya, o verilmediği için çocuğa. Çünkü ben bilirim. Bunların hepsi bende hani şey gibi düşün.
Evet.
Mesela sen bir eve çıkmışsın ve bu işte farklı bir şehirde ve annen ya da baban sana şunu söylüyor. Bak burada bir alet çantası var. Buna ihtiyacın olduğunda beni ara, ben gelip tamir edeceğim.
Hı hı.
Sana bunu vermiyorum. Hani bir problem olduğunda o evde sen tamir etme.
Evet.
Ben gelip senin yerine edeceğim.
Kontrolü bende.
Sonra bu kişi yetişkin olduğunda ne onları kullanmayı biliyor, ne onu gidip almayı biliyor. Bu sefer ya gerçekten o beklenilen kişi olmayı sürekli düşünüyor ve karmakarışık bir yere geliyor.
Ya da tam tersi sürekli belki hata yaptığı ya da ne bileyim hayatını darmadağın ettiği bir noktaya geliyor gerçekten.
Evet. Evet. Hep mesela bu müdahaleye uyum sağlayanlardan örnek verdik. İşte sanki ailesi buraya git diyor, çocuğu da oraya gidiyormuş gibi ama bunun tam tersi de mümkün. Mesela çok müdahaleci bir evde büyümüş insanların birçoğunun gram müdahaleye tahammülü yok.
Evet.
Biri gelip iyiliğine bir şey söylüyor, onu bile yanlış anlamaya çok müsait. Çünkü artık kimse onun hayatı hakkında bir şey konuşsun istemiyor. Bunu belki karşıdaki insan müdahale için yapmıyor. Belli ki sevdiği insanın yönlendirilmeye ihtiyacı olduğunu düşünerek yönlendiriyor. Ama karşıdaki insan bunu müdahale gibi algılayıp beni bırakın diyor aslında. Hani elimi bırakın, ben koşacağım, gideceğim, yola atlayacağım diyor aslında.
Evet.
En tehlikelisi de ailesini cezalandıran yetişkinler bu noktada.
Evet. Ki bir de şöyle bir şey var. Hani insanın her zaman belki tavsiye ya da her zaman böyle birinin yanında olmasına evet ihtiyacı yetişkin olduğunda olmuyor. Ama olduğu zamanlar da var ve bu hani birinden yardım istemek olduğunda acaba hani bu şunu nasıl yapsam diye sormak olduğunda bu kişiler yapamıyor bunu.
Evet.
Yani bilmiyor. Mesela diyelim ki o konuda usta olan ya da bunu yaşamış, deneyimlemiş biri var ama ona sormak bile şey gibi geliyor.
Evet.
Hani yine bana biri müdahale edecek, ne yapmam gerektiğini söyleyecek. O yüzden sürekli kendi kendine yol bulmaya çalışıyor. Evet, her şeyi deneyimlememiz gerçekten mümkün değil ama bunun dengesi çok önemli. Hani bazen sorabilmek, bazen o sınırı çizebilmek ve bunu maalesef ki bu şekilde öğreniyoruz, bu yolla, yani aile yoluyla.
Hı hı. Evet.
Hani özerklik, kendini ifade edebilme o kadar önemli ihtiyaçlar ki hani bunların karşılanmaması ve aşırı müdahalenin edilmesi insanın hayatını çok etkiliyor.
Evet.
Kişiliğini bile belki etkiliyor
En zehirli kısmı da neresi bence biliyor musun? Bunun iyi niyetle yapılıyor olması.
yapılı olması.
İşte biz senin iyiliğini düşündük, biz seni korumak için yaptık, biz senin zarar görebileceğini önceden fark ettik ya da biz seni doğru bir seçim yaptık zorluk yaşama diye. Ama belki de zorluk yaşaması gerekiyordu. Bu birinci durum. İkincisi de bunun çok gizliden gizliye yapılması. O kadar çünkü normalleşiyor ki zaten hak görüyor aileler. Ya bu benim hakkım, çocuğum değil mi? Oraya git diyeceğim, gidecek, buraya git diyeceğim, gidecek. O benim bir parçam gibi görüyor.
Evet.
O yüzden bunu o kadar normalleştiriyor ki birçok insan hani ayrışmak ne demek öğrenene kadar şunu fark etmiyor. Aa, bu anormal miymiş? Buna karışmamaları mı gerekiyormuş? Ya da en sık duyduğum bir anda ben kimin istediği hayatı yaşıyorum?
Evet.
Çünkü herkes almış koymuş.
Evet.
Neredeyim ben gibi.
Evet. Hani bu hayat benim değil. Ben bunu çok duyuyorum.
Yani danışanlarımdan özellikle çok duyuyorum. Kendi hayatımı yaşamıyorum.
Evet.
Sanki birinin hayatını yaşıyorum ve bir şekilde aile müdahale ediyor ve bir şeyler bekliyor ya çocuktan yapmasını.
Evet. Evet.
Bu sefer kişi de kendinden bunu beklemeye başlıyor. Yani mesela diyelim ki işte okula başladı, üniversite artık. Ailenin çok da umurunda değil artık kaç puan aldığı, ne yaptığı ama çocuk bunu inanılmaz takıyor.
Hı hı.
Bir iş yapacak, böyle en iyisi olacak. Yani sürekli başarısız olmaktan, yapamamaktan korkuyor.
Evet.
Kendi orada kararı veremiyor. Yani şu bile bugün ne giyeceğim? Bunu veremiyor.
Evet.
Ya da ne yemek yiyeceğim?
Instagram'a ne post atacağım?
<chuckles> Evet.
Seç.
Ya da şöyle, mesela bu insanlar belli bir yaştan sonra yalnız yaşıyor ya da bir aile kuruyor.
<chuckles>
Diyelim ki çok müdahaleyle büyüyen bir kadından bahsedelim. Yemek yapacak akşam. Ne yapması gerektiğini bulamıyor, seçemiyor.
Hı
Çünkü hep onun yerine bir başkası seçmiş ve hani ben bilirim, senin için ben bilirim.
hı. Bu senaryo bana bir yerden tanıdık.
Evet, yani bunun çok fazla içindeyiz.
Hı.
Özellikle bizim toplumumuzda bu çok çok var.
Evet.
Yani evet ya, bazen düşmemiz gerekiyor. Yani o çocuğun bazen o yere düşmesi gerekiyor ya da o yetişkinin o hatayı yapması gerekiyor. Evet, büyük şeyler için ailenin orada varlığı önemli ama bence bir insana en iyi gelen şey bir hatayı yapmasının önlenilmesi değil.
Evet.
O hatayı yaptığında da o ebeveynin hani ona ben her koşulda senin yanındayım demesi.
Hı hı.
Çünkü bu duyguyu alıyorlar sanki.
Hı hı.
Böyle işte şunu yap, bunu yap, senin için iyi olan bu. Peki onu seçmezsem ne olur?
Evet. Gizli yapılan derken tam bunu kastettim.
Evet.
Yani hiçbir şey demiyor ama örnek veriyorum çocuğunun doktor olmasını istiyor. Yani yıllarca çocuğa işte doktor kızım, doktor oğlum demişsin. Yani biliyor ki seni gururlandıracak.
Evet, aynen öyle.
Sonra diyorsun ki başka bir şey seçsen de olur. İnandırıcı değil, hiç inandırıcı değil. Yani onun içine işlemiş, kabul görmeyeceği ya da bunu karşılaması gerektiği içine işlemiş.
Evet. İşlemiş. Aynen öyle. Sonra o seçimi yapıyor. Bu sefer içinde bir suçluluk duygusu. Yani yapmadığı ihtimal zaten var.
Evet.
Hani uyduğu ihtimal ama hadi diyelim ki bambaşka. Yok ya ben tıp okumayacağım da ben mühendis olacağım dedi diyelim ki. Peki onu yapma esnasında neler oluyor? İçinde hissettiği o suçluluk duygusu ya da yanlış olanı seçtim duygusuyla en ufak bir yanlış gördüğünde evet ben yanlışı seçmişim.
Evet. Evet.
Mesela diyelim ki belli bir süre iş bulamadı. Ah yandık işte.
Hı hı.
Ben annemin babamın dediğini yapmadım. Belki yeterince çalışmadım.
Evet.
Şimdi gördüm başıma gelenleri.
Bir sorun olsa gidemem. Ben demiştim derler. Bu çok problem bir şey aslında.
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Buna şema terapide iç içelik şeması dediğimiz için mesela bu ölçeğin altında, bu şemanın altında şöyle cümleler var örneğin. Doğruyu yanlışı ayırt etmekte zorlanırım. Acaba neden? Çünkü hep başkasının doğrusuyla yaşadığı için. O yüzden bunun çözümü de biraz bu. Benim doğrum ne? Benim yanlışım ne? Benim hayattaki değerim ne? Ya da zorluk yaşamaktan bu kadar kaçınmam gerektiği bana söylendi. Ama bu doğru değil.
Hı hı.
Yani zaten bu doğru olmadığı için ben bugüne geldim. Hala sınır koyamıyorum. Hala kararlarımı alamıyorum. Demek ki aynı şeyi devam ettirerek ben bu çukurdan çıkamam.
Evet.
Belli ki farklı bir şey geliştirmem gerekiyor orada diye düşünüyorum.
Evet ve özellikle hata yapmaktan korkmamak orada.
Evet.
Yani çünkü belki çok büyük bir şey değil ama ebeveynler onu öyle bir sunuyor ki hani bunu yapman lazım. Çünkü şey hissediyorsun ya yapmazsam demek ki çok büyük bir şey olacak. Olmuyor.
Evet.
Çok büyük bir şey gerçekten olmuyor.
Olmuyor. O ebeveynlerin kaygısı biraz daha.
Evet.
Çünkü kontrol onlardan çıkıyor ya, benim kontrolümde değil. Ne olacak gibi düşünüyor.
Evet. Başına bir şey gelse benim haberim olmaz.
Hı hı.
Evet, olmaz. Ama işte başına bir şey geldiğinde kendi kendine mücadele etme gücünün verilmesi lazım çocuğa ve hani kişinin de onu hissetmesi lazım, buna odaklanması lazım.
Evet. Şöyle bitirelim istersen Elif. Şimdi bir böyle bir nokta var. Aşırı müdahale. Bir de şunu da çok duyuyorum. Hani keşke biraz müdahale edilseydi de çok duyuyorum.
Evet.
Hani ihtiyacım vardı, kimse bana demedi ki işte bir gelecek istiyorsan şunu yapman lazım. Ya da okulda kendini böyle koru. Sana bir şey derlerse gel. Hani tamam bu kadar dahil ve iç içe olmak çok zararlı ama bu da ihmale giriyor.
Evet.
Yalnızlaştırmaya giriyor. Sonraki videomuzun konusu da o olsun.
Olsun. Evet, ihmal gerçekten o da çok önemli. Hem duygusal hem fiziksel. Her anlamda ihmal gerçekten çok etkiliyor.
Evet.
Yani her şeyin belli bir dozajı var. Hep derler ya her şeyin fazlası da azı da zarar diye.
Evet, evet.
Öyle hani ebeveynliğin de öyle. Eğer sen bu doğru diye kendi inançlarınla, kendi hayatınla o çocuğa bunu vermeye çalışırsan onu zehirlersin. Toksik ve zehirli bir ebeveyn olursun. Bu da arandaki ilişkiyi çok daha fazla bozar. Hem o kişinin kendiyle ilişkisini hem senin çocuğunla ilişkini. Ya sensiz olamaz ya da senden nefret eder içten içe.
Evet. Evet.
Yani çok üzülüyor böyle bazen bunu fark ettiği zaman insanlar belli bir yaştan sonra gerçekten çok üzülüyor.
Evet.
O yüzden bunun olmaması için belli bir yerde durulması gerekiyor. Kişinin de o yeri kendinin de bazen belli bir yaşa gelince belirlemesi gerekiyor.
Hı hı. O zaman sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.